Kuzey Irak Bölgesel Kürt Yönetimi Başkanı Mesut Barzani, Ankara temaslarının ikinci gününde kritik bir ziyaret gerçekleştirdi. Başika kampında Peşmerge'yi eğiten Bordo Berelilerin Ankara Gölbaşı'ndaki merkezine, Özel Kuvvetler Komutanlığı'na gitti. Ziyaret 2,5 saat sürdü.
Hemen hemen Ankara.
Barzani, Milli Savunma Bakanı İsmet Yılmaz'la da bir araya geldi. Yaklaşık 40 dakika süren görüşmenin ana gündem maddesi, Başika kampı nedeniyle Irak'la yaşanan gerilimdi. Barzani, eş genel başkan Figen Yüksekdağ başkanlığındaki HDP heyetiyle de görüştü. Çözüm süreci, IŞİD'le mücadele ve Abdullah Öcalan'ın durumu masaya yatırıldı. Ankara temaslarını Iraklı gazetecilere değerlendiren Barzani, Türkiye'nin Başika kampına yaptığı asker takviyesinin yanlış anlaşıldığını söyledi.
Bu durum gereğinden fazla abartılıp büyütüldü. Bizler de hiçbir şekilde ülkenin egemenliğinin ihlal edilmesine razı olmayız. Ancak terör örgütü DAEŞ ile savaşıyoruz ve dostlarımızın yardımına ihtiyacımız var. Bu sorun en yakın zamanda çözülecektir.
Barzani, Kürt bölgesinin güvenliğinin sağlanması için IŞİD'in Musul'dan çıkarılması gerektiğini söyledi.
Şu an tek hedefimiz DAEŞ'i bozguna uğratmak ve bölgemiz dahil tüm ülkelerde ortadan kaldırmaya çalışmaktır. Biz Türkiye, İran ve tüm ülkelerin dostuyuz. Taraf tutmuyoruz ve bölgemiz üzerinde planlar yapmaya çalışanlara da müsaade etmeyeceğiz. Bu ülkelerin hepsi DAEŞ'le mücadelede bizimle dayanışma içindeler.
Barzani, Türkiye'den silah talep edip etmediği sorusuna ise etmedik. Ancak böyle bir talep söz konusu olursa Türkiye'nin bu silahları temin edeceğinden hiç şüphem yok yanıtını verdi.